Merhaba arkadaşlar, on yedi Şubat Perşembe iki bin yirmi iki iddaa tahminleri bültenini sizlere değerlendireceğim. Önceki popüler maç tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Başarı ve kazanma oranı oldukça yüksek olan V I P grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki malum kimse kimseye itimat etmiyor. Önceki videolarımı da izleyip başarımın yüzde seksenden aşağı olmadığını kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Gruplara katılmanız benim açımdan yüzde yüz hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, öğreneceğiniz çok şey var ama tabii ki ben bir şey yapamam. Kararı siz kendiniz vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplara gelebilirsiniz. Gruplara katıl yapmadan gelmek isteyenler Telegram uygulamasını telefonuna indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktım. Ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat yirmi kırk beşte Avrupa Konferans Ligi'nde temsilcimiz Fenerbahçe Slavia Prag'a konuk ediyor. Fenerbahçe'nin form durumuna baktığımızda son karşılaşmada Kayserispor'a kendi evinde bir sıfır mağlup oldu. Başakşehir'e bir sıfır mağlup oldu ve Altay Spor Kulübü'nü kendi evinde Türkiye Süper Ligi'nde iki bir yendi. Deplasmanda Giresunspor iki bir yendi ve Sivasspor'la bir bir berabere kaldı. Slavia Prag ise kendi evinde Sparta Prag'a iki sıfır mağlup oldu. Karvina'ya bir sıfır mağlup oldu. Banik Ostrava'yı dostluk karşılaşmasında dört iki yendi ve Zilin'i üç bir Çek Kupası'nda mağlup etmişti. Deplasmanda ise Banik Ostrava ile üç üç berabere kalmıştı. Konferans Ligi'ndeki yirmi kırk beşteki Fenerbahçe Slavia Prag karşılaşması ile ilgili tahminim deplasman sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayınız. Saat yirmi kırk beşte Avrupa Konferans Ligi'nde P S V kendi evinde ilk ayakta Maccabi Tel Aviv'i konuk ediyor. P S V'nin kendi evindeki form durumuna baktığımızda Breda'yı dört sıfır yendi. A Z Alkmaar'a bir iki, iki bir mağlup oldu. Ajax'a iki bir mağlup oldu. Telstar'ı iki bir kendi evinde mağlup etti ve deplasmanda Vitesse Arnhem'i beş sıfırlık skorla mağlup etmişti. Maccabi Tel Aviv kendi evinde Hapoel Kiryat Shmona'yı bir sıfır mağlup etti. Jaffa'yı iki sıfır yenmişti. Maccabi Netanya ile iki iki berabere kalmıştı. Deplasmanda Hapoel Tel Aviv'i üç iki yendi ve Ashdod'u deplasmanda İsrail Premier Ligi'nde üç birlik skorla mağlup etmişti. Saat yirmi iki kırk beşteki UEFA Konferans Ligi'ndeki P S V Maccabi Tel Aviv karşılaşması ile ilgili tahminim İlk yarı en çok korner ev atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayınız. Saat yirmi üçte Avrupa Konferans Ligi'nde Leicester kendi evinde Randers'ı konuk ediyor. Leicester'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Brighton'la bir bir berabere kalmıştı. üç iki Tottenham'a mağlup olmuştu ve İngiltere F A Cup'ta Watford'u dört bir mağlup etmişti. Deplasmanda ise İngiltere Kupası'nda Nottingham Forest'a dört bir mağlup olmuştu ve Premier Lig'de de Liverpool'a deplasmanda iki sıfır mağlup olmuştu Leicester. Randers'e baktığımızda kendi evinde Arsenal Tula'ya dostluk karşılaşmasında üç iki mağlup oldu ve Dinamo Tbilisi ile bir bir berabere kalmıştı dostluk karşılaşmasında. Deplasmanda ise dostluk karşılaşmalarında Demet Silkeborg'u iki sıfır yenmişti. Skive'i beş sıfır mağlup etmişti ve Horsens'e deplasmanda iki bir dostluk karşılaşmasında mağlup olmuştu Randers. Leicester Randers karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu bir. Maç saatinde sakat ve cezalara bakaraktan aklınıza ve mantığınıza yetiyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Saat yirmi üçte Avrupa Konferans Ligi'nde Marsilya kendi evinde Karabağ'ı konuk ediyor. Marsilya'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde ilk yarı sıfır sıfır biten maçta Fransa Kupası'nda Montpellier'la bir bir berabere kalmıştı. Fransa Lig one'da ilk yarı bir sıfır geri kapattığı Lille maçında bir birlik skorla karşılaşmadan ayrılmıştı. Deplasmanda Nice'la oynadığı karşılaşmada ilk yarı iki bir geride kapatmıştı ve ikinci yarıda iki gol yiyince Nice'a dört bir mağlup olmuştu. Lyon karşısında ise ilk yarıyı bir sıfır önde kapatmasına rağmen ikinci yarıda Lyon'un ataklı futboluyla beraber iki bir Lyon'a mağlup olmuştu. Lens karşılaşmasında ise Marsilya ilk yarıyı bir sıfır önde kapatmıştı deplasmanda. İkinci yarıda bir gol buldu ve Lens'i iki sıfırlık skorla mağlup etmişti. Karabağ'ın form durumuna baktığımızda kendi evinde Azerbaycan Kupası'nda Keşla ile oynadığı karşılaşmada ilk yarı sıfır sıfır bitmişti. İkinci yarıda bir gol bulunca maçta da başka gol çıkmadı ve Keşla'yı bir sıfır skorla mağlup etti. Topola karşılaşmasında, dostluk karşılaşmasında Karabağ ilk yarı sıfır sıfır bitmişti. İkinci yarıda Topola'dan gelen bir gol engel olamadı ve bir sıfır Topola'ya mağlup oldu. Zira ile oynadığı Azerbaycan Premier Ligi'nde ise ilk yarı bir sıfır önde bitirdiği karşılaşmada ikinci yarıda bir gol daha buldu Karabağ ve iki sıfır Zira'yı mağlup etti. Deplasman karşılaşmasında Azerbaycan Kupası'nda Keşla ile oynadığı karşılaşmada Karabağ ilk yarıyı dört sıfır önde kapatmıştı. İkinci yarıda iki gol daha buldu. Keşla'yı altı sıfırlık net bir skorla mağlup etti. Neftçi Bakü karşılaşmasında ise ilk yarıyı bir sıfır önde kapattı. Ve ikinci yarıda karşılıklı birer gol geldi. Başka da gol çıkmayınca maçtan iki birlik skorla Karabağ Neftçi Bakü'yü Azerbaycan Premier Lig'de mağlup etti. Saat yirmi üçteki Marsilya Karabağ karşılaşması ile ilgili tahminim Maç sonu bir. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayın. Saat yirmi üçte Avrupa Ligi'nde Sevilla kendi evinde Dinamo Zagreb'i konuk ediyor. Sevilla'nın form durumuna baktığımızda kendi evinde Elche'yi iki sıfır yenmişti. Celta Vigo ile La Liga'da iki iki berabere kalmıştı. Deplasmanda La Liga'da Osasuna ile oynadığı karşılaşmada golsüz sıfır sıfır berabere kalmıştı. Valencia karşılaşmasında ilk yarı bir bir bitmişti. İkinci yarıda başka gol sesi çıkmayınca bir bir maç sonuçlanmıştı. Real Betis karşılaşmasında Copa del Rey'de ilk yarı bir bir biten karşılaşmada ikinci yarıda Real Betis'ten gelen bir gole engel olamamıştı ve Real Betis'e iki bir mağlup olmuştu. Dinamo Zagreb ise kendi evinde Gorica ile ilk yarı sıfır sıfır biten maçta iki bir skorla yenmeyi başarmıştı. Rijeka'yı iki sıfır yenmişti. Sturm Graz'ı dört üç, Domzale'yi ise üç sıfırlık skorla Dinamo Zagreb mağlup etmişti. Deplasmanda ise Pula karşısında ilk yarı bir bir biten karşılaşmada ikinci yarıda bir gol daha buldu ve Pula'yı iki birlik skorla mağlup etmişti Dinamo Zagreb. Saat yirmi üçteki Avrupa Ligi'ndeki Sevilla Dinamo Zagreb karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korner ev. Maç saatinde sakat ve cezalar bakaraktan aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Tekli ve kombine tahminlerimi Telegram grubunda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Arkadaşlar toplamda beş tane mücadele verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Bunlardan ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponunuzu kendiniz oluşturabilirsiniz. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı çok yüksek olan hava şartları, kadro, diziliş, özet görüntüler, hakem, analiz verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi beklerim. Emeğe saygınız varsa kanala destek olmak amacıyla abone olup bildirim zilini tıklamayı unutmayalım. Görüşmek üzere, hepinizi seviyorum. Bay bay.